Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün saatte ne yapıyoruz? Çok heyecanlı oldum bugün. Çünkü doğum günümü kutlayacağız. Ve arkadaşlarımla kutlayacağım. Aslında benim doğum günüm on dört Şubat, yani bir gün önceydi. Ama hani o gün hafta içi olduğu için okula falan gidiyorduk. Allah'ım çok boş yaptım. Neyse işte doğum günü kutlayacağız. Şu anda da daha yeni kalktım. Sesim çok kötü. Ne yapacağız bilmiyorum. Pasta hazır. Pastanın videosunu atmış olurum diye düşünüyorum. Bu, bu bugün on beşe kaçında gelir bu video size. Bilmiyorum. Ama niye ben böyle yapıyorum? Ama çok heyecanlıyım. Şimdi odayı toplayacağım. İlk şu yatağı toplarken çekeyim. Böyle hızlandırırım ben buraları. O yüzden ses on saniyede görürsünüz. Ben beş dakika on dakika. Benim tam çok güzel oldu. Daha bu şuraları toplayacağım. Buralar. Daha odanın içi var. Hani daha şey takacağım. Daha kahvaltı yapmadık. Ben çıldıracağım. Bunda kimse de. Şunu şuraya takacağım. Belki takarım. Oy, zannetmiyorum. Bu şu şuradan geçmesi lazımdı. Ha. Bu burada, bu burada kalmasın ya.
Bakın bakayım burası neye benziyor? Yola benziyor. E yol tabii. Yola adım atmadan önce ne yapılır?
Çok iyi.
Oo, siz daha bunu bilmiyorsunuz ki.
Kahvaltımı çok iyi yapıyorum.
Caddeye adımımızı atmadan önce böyle kaldırımda bekleyip önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakıp Bizimki okulda trafik sorumlusu oldu da.
Rafadan Tayfa eşliğinde. Saat on bire on dokuz geçiyor ve benim bir saatim kalmış. Bu kardeşim hasta. Ama yapacak bir şey yok. O da benimle geliyor.
Okulum ve mahallemizin.
Kalıyor.
Ah, tebrik ederim Hayri.
Şurada Gözüküyorum.
Yalnız anlattıklarını biz zaten
Evet şimdi e, kahvaltı yapıyorum. Hala kahvaltı yapıyorum. Ama ben artık acele etmem lazım. Çünkü saat on ikiye geliyor. on bir on dokuz. on bir yirmidir. Yani on bir yirmi.
Haklısın Hayri.
Bir bilgilendirme olsun diye.
Ne demek? Görevimiz. Ama siz de biraz dikkatli olun.
Görüşürüz. Ben şu an tam olarak hazırım ve arkadan arkadaşım doğum günü mesajları atıyor.
Evet.
Ve saçımı ilk defa, saçımı ilk defa düzleştirdim. Elbisem bu şekilde. Çok güzel. Evet şimdi Erva geldi. Sadece de Erva e, buçukta gelecek yani bir buçukta gelecekti ama daha erken geldi. <laughs> on sekiz geçe falan geldi. Şimdi diğerlerini bekliyoruz. Bekliyorum.
Geliyorlar.
Annem kızları görmüş. Annem kızları görmüş. Ve şimdi güzel çıkıyorum değil mi?
Merhaba.
Be. Artık benim.
Ay Benim makyajım
Tamam artık benim. Gelemem dostumu göremezsem düşmanımı göremezsem rüzgar gibi nasıl veremezsem kalbimi girmezsem sen.
Ay vallahi güzel esti. Nereye açtın? Nereye açtın?
Melike gel şu yıldızla ikimiz çekelim.
Melike. Yeni yaşın mutlu olsun Melike. Bir dilek tut gerçek olsun Melike.
Artık bir Stanley'm var. Bir daha kapattım. Tam sallanmayacağım zaten. Görünüyor muyum?
Görünüyorsun. Şurası yansıyor.
Neresi?
Orada cam var ya.
Teşekkür ederim. Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça <laughs> Hoşçakalın.